Bir şey alamıyoruz. Yani yarı aç, yarı tokuz. Buna ister inanır, ister inanmayın. Benim kocam vefat etmiş 3 senedir. Ben devletten, devletimizden dul maaşı alamıyorum.
Geçen sene bu çok iyiydi. Bu sene acayip pahalı her şey. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Hele bu hafta daha çok pahalı. Biz geldik baktık tezgahlara bakıyor. Kendiniz de görüyorsunuz zaten. Hiç iyi bir şey yok yani. Her şey pahalı, ateş parası. Her şeyde kısıyoruz. Ekmekten de kısıyoruz, yemekten de kısıyoruz. Kendimiz işte kendi çabamızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gidiyoruz memlekette bir şeyler alıp getiriyoruz. Onunla yaz boyunca idare ediyoruz işte.
Ya ister istemez geçen sene bu sene arasında bir fark var. Yani o yok diyemeyiz. Ama enflasyon yani hayat pahalılığı yani sadece bizlerde değil yani her yerde var. Ha, alamayan var mıdır? Muhakkak ki vardır yani. Yok diye bir şey yok. Yani ama yapacak bir şey yok yani. Hayat her yerde pahalı. Yani sadece bizde değil yani. Yani inşallah iyi olacak.